Geldim. Oo, hoş geldin Yogi'cim.
Hoş bulduk kurucum.
Girsene.
Bak gireceğim. Ama baş aşağı hamakta sallandırmak falan öyle şeyler yaşanmayacak, tamam mı?
Tolgacığım, akış diyorum. Bekle, bırak bakalım ne gelecek.
Hadi bakalım.
Evet, öfkenin, kinin, ızdırabın ve nefretin giremediği, sabrın, hoşgörünün ve dinginliğin yuvasına tekrar hoş geldin.
Hoş buldum. Tütsü.
Evet, bil bakalım ne ağacı.
Sandal.
Tütsü deyince bir tek aklına o geliyor.
Başka bilmiyorum ki.
Amber canım, Yasemin ve mask da var. Ha tabii sandal da. İstersen onlardan da yakayım.
Ha yok, yok. Hatta ben diyecektim bunu da mı söndürsek, şöyle bir cam falan açsak, bir havalansa.
Oldu canım. Sambrağımı şimdi mi istersin yoksa çakra temizliğinden sonra falan vereyim?
Neydi? Samram neydi ya? Söylemiştin sen, ben unuttum, neydi?
Oo, senin bayağı çakraların değil hafıza kanalların da tıkalı Yogi'cim. Belli, senin tedavin uzun sürecek. Ayran, baharatlı ayran tatlım.
Baharatlı ayran mı olur ya? Yok mu şöyle bizim bildiğimiz ayran, onu içsek?
Onu her yerde içersin. Dur ben şimdi sana getiriyorum.
Aa bu da. Hindistan'da mı çekildi bunlar?
Yok burada çektirip şop yaptım.
Şakacı seni, seni şakacı. Güzelmiş ha.
Ben bakarım. Ay çok özlemişim seni.
Ben de seni. Ne bu, amber mi?
Evet gel. Sürpriz.
Aslı ne oluyor? Ne demek bu?
Çocukluktan beri devam eden büyük bir aşkın heba olmasına izin verecek değilim Tolgacığım. Bu oluyor. Bugün burada her şeyi konuşuyorsunuz. Bu kapıdan da el ele çıkıyorsunuz.
Tamam, saçmalıyorsun Aslı.
Asıl siz saçmalıyorsunuz ya. Kim bilir ne kadar küçük bir sebepten ayrıldınız ya. Bugün burada her şeyi konuşuyorsunuz ve barışıyorsunuz.
Aslı hayır.
İtiraz kabul etmiyorum. Bahane de üretmeyin. Ben şimdi bahçeye çıkıyorum. Sizi yalnız bırakacağım. Barıştığınızda bana seslenin. Ha öpüştükten falan sonra tabii. Onları görmesem de olur.
Haberin var mıydı?
Hayır. Senin?
Olsa gelir miydim?
Olsa gelmezdin. Ne zaman geldin ki?
Gelmezdim.
Oylum.
Ya sen açtın mı ya?
Benim paramı vereceksin.
Ya.
Benim paramı.
Kime diyorsun lan sen o zaman? He? Ben sana paramı verdim. Lan yok sana borcun borcun. Var lan sen bana borcun var. Seni. Bana borcun var. Paramı almadım hiçbir yere gitmem.
Yine mi kavga ya?
Öldürürüm lan seni.
Konuşalım mı?
Konuşmayalım. Konuşacak bir şey de kalmadı zaten.
Belki vardır konuşacak bir şeylerimiz.
Yok. Bitti her şey.
Bitmedi. Sen bitti diye düşünüyorsun ama bitmedi. Biz hala birbirimizi seviyoruz.
Ben kahraman onu sevdiğim için evlendim Tolga.
O ne ya? As.
Aslı! Çok kan kaybediyor, çok kan kaybediyor. Bir şey lazım. Tampon şunu çıkar ver, bir şey ver.
Alın bunu, bunu alın, bunu alın.
Olur mu?
Olur. Ambulans aradık mı? Ambulans, ambulans, ambulans!
Ambulans geliyor mu?
Hay Allah, ambulans nerede kaldı?
Ambulans nerede kaldı? Duyuyor musun beni Aslı? Aslı. Aslı. Aslı.
Hepsi çok tatlı Kahraman Bey.
Vallahi çok güzeller ya. Saatlerce bakabilirim bunlara.
Hepsini alacak mısınız?
Yani bana kalsa öyle hepsini alır götürürüm de... Oylum müsriflik yapma der şimdi.
Haksız sayılmaz ama çocuklar çabuk büyüyor.
Öyle tabii yani şimdi alsak bir ay sonra küçülecek o yüzden. Ben bir oylumu arayayım da hangisi gitsin hangisi kalsın söyler. Duymuyor. Duymuyor. Keşke açsaydı o zaman telefonunu. Yapacak bir şey yok. Ben bunların hepsini alıyorum.
Vallahi yaşadı Can.
Sana zahmet bir paketle eve yollarsın, tamam mı?
Tamam.
Oylum yaşıyor mu?
Yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Bir şey olmayacak ama çok kan kaybediyor. Ambulans lazım.
Ambulans nerede ambulans?
Arıyorum.
Geliyor ambulans.
Geliyor, geliyor, geliyor. Nerede kaldı ambulans? Nerede kaldı? Duyuyor musun beni Aslı? Aslı.